Gündem dışı ilk söz açık öğretim fakültelerinin sorunları hakkında söz isteyen Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukçuoğlu'na aittir. Buyurun Sayın Kabukçuoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisi saygıyla selamlarım. O E C D ülkelerinde nüfusun yüzde kırk beşi yükseköğrenim mezunu iken bizde bu oran yüzde otuz beştir. Son dokuz yılda lisans, lisans eğitiminden iki nokta dokuz milyon kişi mezun olmuş olup bunun üçte biri Açık Öğretim Fakültesi mezunudur. Açık öğretim fakülteleri Türk eğitim sisteminde hem devlet açısından hem de vatandaşlar açısından önemli bir eksiği tamamlamaktadır. Eğitim süresiyle kalkınma arasında çok yakın bir ilgi, ilgi vardır ve açık öğretim fakültelerinin bu yönüyle kalkınmaya katkıları da oldukça büyüktür. Ülkemizde açık öğrenim, ön lisans ve lisans eğitimi veren üç tane fakülte vardır. Bunlar Atatürk Üniversitesi bünyesinde, İstanbul Üniversitesi bünyesinde ve Anadolu Üniversitesi bünyesinde hizmet vermektedirler. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi en çok öğrencisi öğrenci yetiştiren fakültedir. otuz dokuz yıllık bir kurum olup iki bin yirmi yılı açık öğretim lisans eğitiminde mezun, mezun olanların yüzde ellisi Anadolu Üniversitesi'ndendir. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi dünyada altıncı, Avrupa'da birinci sırada yer alır. Pek çok Avrupa ülkesinde, örneğin Almanya'da açık öğretim lisans eğitim diploması kabul edilmektedir. Bu durum orada çalışanlara açık bir maddi destek sağlamaktadır. Böylece açık öğretim fakülteleri akut bir ihtiyaca cevap vermiş oluyor. Anadolu Üniversitesi, Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi New York'tan Kahire'ye kadar çok geniş bir coğrafyada eğitim vermekte ve sınav yapmaktadır. Öğretim üyelerinin ve yöneticilerin fedakarlıklarıyla ayakta kalan bu kurumların kendi gayretleriyle olan maddi birikimlerine YÖK el koymuştur. Oysa açık öğretim fakültelerinin önemli giderleri vardır. Bugün bir yasama yetersizliğinin bir kurumu düşürdüğü zorluktan bahsetmek istiyorum. on Nisan iki bin yirmi tarihinde yedi bin iki yüz kırk üç sayılı torba yasa teklifi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda görüşülmüş olup, konuşmama konu olan madde ile açık öğretim fakültelerinin gelirlerinin önemli bir kısmına YÖK el koymuştur. Ek ödemeleri azami yüzde beş olmasına kararlaştırılmıştır. Gerekçesi ise doktoralı eleman yetiştirmektir. Teklifin görüldüğü sırada komisyonda yer alan iki üyeden birisi, iki, iki üye karşı çıkmış, birisi oradaki YÖK yetkilisi tarafından ikna edilmiş, diğeri bunun yanlış olduğu, yapılmaması gerektiğini ısrarla vurgulamıştır.
Genel kuruma geldiği zaman ise ben de dahil bu madde üzerinde söz alan ve e, itirazda bulunan ki, e, kimse olmamıştır. Öğretim üyeleri saatte altmış lira gibi komik bir ücretle çalışmaktadır. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi tarihinde yayınlanan Yükseköğrenim Kurumları Döner Sermaye Yönetmeliğinde yapılan değişiklik ile açık öğretim malzemesi üretim faaliyetleri durma noktasına gelmiştir. Açık öğretim yalnız kendine değil, yükseköğrenim kurumlarına da ders içeriği sağlamaktadır. Açık öğretim fakültelerinin binden fazla ders kitabı, yirmi bin ders videosu, videosu tüm öğretim üyeleri ve öğrencilerine açıktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclis e, iki bin yirmi bir yılında döner, döner sermaye gelir fazlasının yüzde sekseninin YÖK'e, YÖK'e aktarılması, YÖK'ün bu kuruma, bu miktara el koyması ile açık öğretim fakülteleri sorunların üstesinden gelemez ve kendi kendini finanse edemez duruma düşmüştür. Ayrıca açık öğretim sınav faaliyetleri iki bin yirmi yılından itibaren açık öğrenim geliri kapsamında sayılmıştır. Bu ise bir sınav elli milyon lira gibi çok yüksek ücrete mal olduğu için açık öğretim fakültelerine büyük bir yük olmaya devam etmektedir. Bir yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan yasal değişiklikler başarılı bir şekilde devam eden açık öğretim fakültesi faaliyetlerine engel olur hale geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi yapılan hatayı derhal düzeltmeli. Böylece açık öğretim fakülteleri eskiden olduğu gibi başarılı çalışmalarına devam etmelidir. Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum.